Doğan kardeş, ben Hacı Bektaş Veli Türbesi diyerek burayı verdim navigasyona. Ama biz buraya bir türbeye geldik. Ben göstereyim şimdi buradan. Akşam üzeri. Burası ne türbesi?
Burası Hacı Bektaş Veli'nin türbesi değil.
Evet.
Ee, burası Bektaş Baba Türbesi.
Bektaş Baba Türbesi.
Bektaş Baba Türbesi burası. Hacı Bektaş Veli Türbesi e, ileride kültür merkezinin önünde.
Evet.
Yani yaklaşık yürüme mesafesinde zaten yüz metre ileride. E, solda merdivenlerde indiğin zaman sağda büyük bir dergah kapısı vardır.
Evet.
İçeriye üç kapıdan sonra girdiğin zaman e, Hacı Bektaş Veli'nin makamına gidiyorsun yani.
Evet.
Hacı Bektaş Veli'nin asıl e, kaldığı, yani vefat ettiği mezar, o bulunduğu yer orasıdır yani.
Buraya yakın.
Yani buraya yakın, yani yüz metre ileride yani.
Evet.
Sadece navigasyon seni buraya yönlendirmiş.
O zaman ben evet, o zaman ben bu gece burada yatarım. Misafir olurum.
Bugün burada rahat rahat uyuyabilirsin.
Evet, sabahleyin de gideriz.
Burada
Başka nereleri tavsiye edersiniz siz? Siz buralısınız değil mi?
e,
Hacı Bektaşlısınız siz.
tabii tabii. Burada gezilecek e, birçok yer var abi.
Ziyaret edilecek. Evet.
Tabii ziyaret edecek, görecek yerler var. Ee, bir başkalarına göstereceğiniz insanlara da belki böyle video tarzında onlara da görürler. Onlar da gelenler de bilgi amaçlı öyle de olabilir. Burada yukarıda çilehane vardır. Delikli taş var.
Evet.
Ee, oraya gidebilirsiniz. Burada e, yine aşağıda üniversitenin orada karşısında e, şöyle söyleyeyim, beş taşlar vardır.
Evet.
E, şeytan taşladıkları yer orasıdır yani.
Evet.
Gayaya taş diyorlar.
Hı hı.
Yani oraya gidebilirsiniz. Yunus Emre Türbesi vardır, oraya gidebilirsin.
Evet.
Ee, Haydar Dede Türbesi vardır, oraya gidebilirsin.
Evet.
Yani gezilecek birçok yer var. Yani anlat anlat.
Evet, ben yarın sabah erkenden kalkacağım.
Ben siz iş inşallah.
İnşallah hepsini gezeceğim. Hepsini de kısa kısa videolar çekip paylaşacağım inşallah.
İnşallah. İnşallah, inşallah abi.
Oldu mu? Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
İnşallah abicim. Ben teşekkür ederim.
Ayağı, ağzınıza sağlık. Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Oldu abicim.
Songül ablam, nereden geldiniz buraya Hacı Bektaş Veli ziyarete?
Malatya'dan geldim. İlk defa geliyorum.
Evet.
Çok heyecanlıyım. Çok güzel.
Evet, çok güzel değil mi?
Evet.
Ee, nereleri gördünüz? Burada daha gideceğiniz yerler var mı?
Evet. Daha ilk defa buraya gezdim.
Evet.
Başka daha gezmedim.
Delikli taş falan varmış.
Hayır, gitme, gitmedik, daha gideceğiz.
Oraları he, daha gideceksiniz.
Turla geldik.
Evet. Hı hı.
E, oraya gideceğiz. Delikli taş varmış, beş taş varmış.
Evet.
Oraya gideceğiz. Şimdi şu anda burayı geziyorum, türbeleri geziyorum.
Oldu. Size çok iyi gezmeler o zaman, iyi eğlenceler.
Sağ ol, teşekkür ederim. Oldu, görüşürüz.
İyi günler. Görüşürüz.